Asgari ücreti zam e, vermeye karşı çıkanlar gelsinler bir ay bizim maaşımızı alsınlar. Bizim bir ay maaşımızla geçinsinler. Biz başka bir şey istemiyoruz.
Şu anki asgari ücretle geçinmek çok zor.
Kira vermediğim halde, arkadaşımın yanında kaldığım halde sıkıntı yaşıyorum. Geçim sıkıntısı yaşıyorum.
Asgari ücret alırken e, harcamalarıma dikkat etmek zorundayım. Sürekli yarını düşünerek hareket ediyorum.
Ekmek alırken dahi yani on kere düşünüyoruz. Fırına ayağımız gidemiyor. Ekmek iki lira olduğu için. Ekonomik koşulları düşünerek her gün yarım saat halk ekmeğine yürüyorum.
Buradan çıkıyorum, pazarın ucuna uğruyorum yüz lira. Biraz daha gidiyorum markete uğruyorum yüz lira da öyle gidiyor iki yüz lira. Ben çalışıyorum akşama kadar seksen liraya doksan liraya. Nasıl geçineyim bana izah edin.
Vallahi ay sonu geliyor desem yalan söylemiş olurum. Şu an e, markete gittiğimizde bir teneke yağ yetmiş lira ol- olmuş.
Şu an bile cebimde inanır mısınız yani üç yüz elli lira param var ve önümde maaşın yatmasına yirmi günüm var.
Geçinemediğim için kredi çekmek zorunda kaldım. Kredileri ödeyemeyince o bankada başka başka bankalara kredi çektim ama bir yerde tıkandım, hiçbirini ödeyemedim. Dört tane bankaya borcum var. Şu anda hacizliyim.
Yetiremiyoruz. Şimdi benim e, küçük çocuğum var altı yaşında, ben her istediğini alamıyorum. Burada bir tek ben değil, bütün halk böyle.
Evleneli bir yıl oldu. Çevrem bana soruyor. Yeğen ne zaman gelecek? Ya bu gidişle yeğen biraz zor gelecek.
Ben asgari ücretle geçinen biri olarak neden vergi vermek zorunda olduğumu anlam veremiyorum.
Asgari ücretin kesinlikle açlık sınırının üstünde olması lazım. İnsanların geçinmesi için.
Asgari ücretin yükselmesi söz konusu olduğu zaman da bir heyecan yaratmıyor asgari ücretli çalışan üzerinde. Çünkü akabinde şiddetle yükselen bir enflasyon söz konusu. Bu da alım gücünü azalttığı için miktar ne kadar artarsa artsın ifadesiz kalıyor.
üç bin yüz liradan aşağıya hani asgari ücretin belirlenmesi yine bizim mevcut olan durumumuza bir etki etmeyecek. Biz aynı geçim zorluğunu yaşamaya devam edeceğiz.